bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Almanya'ya geldikten sonra e, bu Heinrich Heine Üniversitesi'ne kaydımı yaptırdım. Ve tabii bir yatacak yere ihtiyacım vardı. Müracaatımı yaptım. Ve o zamanki başbakan sayesinde bana buradan bir yer çıktı, bir oda. Burada ben, e, aşağı yukarı iki yılımı geçirdim. O odanın büyüklüğü on iki metrekare. Tabii bunun, e, banyosu, duşu, e, ve mutfağı ayrı oluyor. Bir de doksan dokuz mark kira ödedik.
Abdullah Bey, e, bin dokuz yüz yetmiş yedilere dönelim. Buraya geldiğiniz ilk günlere. Evet, e, neler hissediyorsunuz o günleri hatırlayarak?
Ben ilk, e, buraya geldiğimde önce, e, benim hedefim okumaktı. E, okulu bitirip kendi öz değerlerimizi kaybetmeden diplomamı alacağım günleri o günden beri yani ağrısını hissediyordum. Bunu dedim, e, bana nasip ederse Allah Azimüşşan, e, çok gurur olacağım. E, hislerimi yani anlatamam yani o günkü hislerimi. Benim için bir metafizik ulaşılamayacak bir, bir alandı. E, Almanya'da okuyup büyümek ve, e, bu şekilde devletimize yararlı olabilmek.
Abdullah Ayhan Bahadır çelik gibi bir irade ve inanca sahipti. İdealleri ve hedefleri büyüktü. Düsseldorf Üniversitesi'nden yüksek makine mühendisi olarak mezun oldu. Ama bu onun için yeterli değildi. Bu kez Wuppertal Üniversitesi'ne kaydını yaptırdı. Emniyet, Teknik ve İnformatik Mühendisliği bölümünü iki yılda tamamladı. Almanya'nın en büyük iki üniversitesinden diploma almayı başarmıştı. Onunla birlikte Wuppertal'dayız. on yıl önce mezun olduğu üniversiteyi ziyaret ediyoruz. Abdullah Bey o günlere dönüyor.
Düsseldorf Üniversitesi'ni bitirdikten sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında buraya kaydımı yaptırdım ve emniyet tekniği, e, ve informatik üzerine ihtisasımı yaptım ve iki sene burada okudum. Burayı bitirdikten sonra da iş hayatına atıldım.
Abdullah Ayhan Bahadir yüksek mühendis olduktan sonra dünyanın en büyük kimya firması Deutsche Solvay'de kısım şefi olarak on altı ay çalıştı. Düsseldorf'taki bu iş merkezi onun ilk çalışma hayatına başladığı yer.
Üniversiteden sonra ilk iş yerim olan Deutsche Solvay, e, bu kimya fabrikasıdır. Burada e, konstrüksiyon bölümünde mühendis olarak çalıştıktan sonra e, Almanya'nın en büyük firmalarından olan Krupp'tan bana bir teklif geldi. E, ve ben bunu kabul ettim. İhracat sorumlusu olarak burada işe başladık. Aşağı yukarı iki sene çalıştık bu binada. Buranın ismi e, Düsseldorf e, Golzheim'dir. E, meşhur Intercontinental'in yanında ve e, Feba House olarak tanınır.
Dünyanın en büyük çelik üreticisi Krupp firmasında geçen yıllar Abdullah Ayhan Bahadır'a büyük tecrübeler kazandırmıştı. Sonunda kendi firmasını kurmaya, patronluğa soyunmaya karar vermişti. Ne de olsa o bir Kayseriliydi.
Kayserili olmam hasabıyla biz ticarete çocukluktan e, alışkın oluyoruz. Yani cilvesine, zorluğuna, tatlısına ticarete e, alışmış oluyoruz ve seviyoruz. E, bunu nasıl elde ettik? Tabii bunu bir okulu falan yok ki yani şu e, konuyu böyle e, e, falan oğlu veya şu falan bölümden mezunum diye bazı şeyler elde edemezsiniz. Ancak nasip meselesi, önce bir nasip meselesi. Öğrenciyken dahi büyük Alman firmalarının e, mallarını e, sattım, vesile oldum, müşteri getirdim, e, fuarlarda tanıttım.
Doğuştan ticari yeteneğe sahip olan Türk genci Abdullah Ayhan Bahadır, Haziran bin dokuz yüz doksan ikide A G H Makine ve Metal Limited şirketini kurarak iş adamlığına adım attı. Abdullah Ayhan Bahadır serbest ticarete başlamasında rahmetli Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın etkili olduğunu söylüyor.
Rahmetli Özal benim için bir ayna oldu. Bu buralara geldiğinde böyle e, illa il, e, kendi ticaretinizi yapın diye tavsiyede bulunmuştu. Biz de onun üzerine Bismillah deyip yola başladık.
Abdullah Ayhan Bahadır mühendis olarak çalıştığı dünyanın en büyük çelik üreticisi Alman Krupp firmasının temsilciliğini aldı ve Almanya'dan dünyanın birçok ülkesine paslanmaz çelik ihraç etmeye başladı.
Baktık ki işler güzel gidiyor. Ticari hayat Almanya'da güzel yol alıyor. Bunun üzerine biz ikinci, üçüncü firmaları kurmaya karar verdik. Bu da bin dokuz yüz doksan dört yılında e, üç firma daha bunu ekleyerek doksan beş yılının başlarında firma sayımızı yediye çıkardık. Bizim faaliyetimiz genelde e, paslanmaz mamullerde ağırlıklıdır.
Çalışma grubumuzda yer alan firmalar başta Grup Thyssen, Ugine, Fransızların, İspanyol firmasının mallarını satıyoruz ve altı tane de otomat çeliğiyle, iş çeliğiyle ilgili Alman firmalarının temsilcisiyim.
Düsseldorf yakınlarındaki Neuss kentindeyiz. Türk iş adamı Abdullah Ayhan Bahadır'ın sahibi olduğu A G H firmasının Avrupa ofisi bu kentte faaliyetini sürdürüyor.
Sevgili seyirciler, Türk iş adamları, Türk işletmeleri artık dünyanın en önde gelen iş merkezlerinde faaliyetlerini sürdürüyor. İşte bunun bir örneği hemen arka planda duran Imotex adını taşıyan bu iş merkezi dünyanın en büyük, en sayılı iş merkezleri arasında yer alıyor. Neuss kentindeki bu iş merkezinde yedi yüzün üzerinde firma faaliyetini sürdürüyor ve bu firmalar arasında yaklaşık altmış da Türk firması bulunuyor.
Türk iş adamı Abdullah Ayhan Bahadır'ın sahibi olduğu A G H Makine ve Metal Şirketi de dünyanın en büyük ve en modern iş merkezi Imotex'te yerini almış. Abdullah Bey, dünya çelik pazarını buradan takip ediyor.
Yaklaşık otuz beş kalem paslanmaz çelik ürününü dünya pazarlarına satıyoruz. Bunların içinde desenli, desensiz, e, tencereye e, yapımında uygun olan, çatıl, çatal, kaşık yapımına uygun olan mallar da dahil olmak üzere boru yapımında, doktorların e, ameliyat hanelerinde kullandığı bıçakların kalitesi vesaire vesaire, bunlar yaklaşık otuz beş çeşittir. Biz Almanya'nın haricinde aşağı yukarı on beş yirmi devlette mal ihraç ediyoruz. Bunlardan bazılarını anlatabilirsem, söyleyebilirsek Fransa, İspanya, Belçika, Hollanda, Türkiye, İran, Orta Doğu'dan, Afrika'dan Mısır, Güney Amerika'dan Brezilya ve Arjantin diye sıralayabiliriz.
A G H Makine ve Metal Şirketi'nin Neuss kentindeki Avrupa ofisinde çalışan Alman bayanlar Melanie Becker ve Melanie Teitge bir Türk firmasında çalışmaktan memnun olduklarını dile getiriyorlar.
Kann nur sagen, dass ich mit hier in den türkischen Unternehmen
Daha önce Alman işyerlerinde çalıştım.
Und mit deutschen Unternehmen verglichen, muss ich von der Erfahrung sagen, disziplinierter sind, aber nicht eine bestimmte Atmosphäre
Ama bu firmayı daha disiplinli ve daha sempatik buluyorum. Bu iş yerinde iyi, mükemmel bir çalışma atmosferi var. Bu atmosferi bir başka iş yerinde bulacağımı zannetmiyorum.
Dann fängt über die Firma an. Also weil gearbeitet und da war also das Verhältnis zwischen Chefs und Mitarbeitern nicht so wie bei Firmen, einfach das Verhältnis nicht so und deshalb.
Burada iki yıldan beri çalışıyorum. Daha önce Alman firmalarında görev yaptım. Ancak iş huzurunu Sayın Bahadır'ın firmasında bulabildim. Biz burada bir aile atmosferi içinde çalışıyoruz. İşverenimizden ve firmamızdan son derece memnunuz.
Neuss kentinin limanındayız. Buradan dünyanın birçok ülkesine ihracat gerçekleştiriliyor. Türk iş adamı Abdullah Ayhan Bahadır da paslanmaz çelikleri bu limandan dünya pazarlarına ihraç ediyor. Paslanmaz çelikler ihraç öncesinde işte bu dev depolara istifleniyor.